Alala. Olamaz, Carton cat Egemen'i kaçırıyor. Kaçmalıyım. Ya Esma yerde oynanır mı? Kalk. Egemen'i Carton cat kaçırmış. Dur sakin ol. Esma dur sakin.
Nerede?
Sakin ol. Egemen'i kurtarmalıyız. Hehehe. Esin ve Esma'yı kaçıracağım. Hehehe. Egemen sen daha ağlama be. Sus.
Tamam abla sakin, gerçekten sakinim. Tamam planımız ne?
Esma planımız yok ki, ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ne?
Gel. Ha.
Böyle iş mi yapılıyor ya?
Bilmiyorum, gel toplantı yapalım bir odada. Şimdi Esma'cık plan yapmamız lazım. Planımız ne düşünelim.
Hem buldum. Neydi onun adı?
Tung tung sarıları kovduğumuz gibi fırlayalım mı diyorsun?
Hayır.
Bence de hayır. Öyle yaparsak bizi böyle tuttuğu gibi götürür. Egemen öyle yaptı, ben gördüm.
Evet abla çünkü o eline birisini aldı mı çok sinirlenir.
Tamam tamam. Biraz da ben... Of! Bence kalkan görünmezlik ilacı. İşte bu.
Abla görmezlik ilacımızı neye koyduğumuzu kaç gündür hatırlamıyorum.
Ya tabii unutursun çünkü bitti. Yenisini yapacağız. Hadi gel. Bakalım Esma, önce su doldurmamız lazım.
Tamam.
Ben sana yeter diyeceğim. Heh, doldur doldur. Heh, yeter. Şimdi içine biraz nane falan atacağız.
Çift çift çift.
Hadi karıştıralım.
Ben karıştım.
Yeter şimdi, iç hadi. İç ama hepsini bitirme, ben de içeceğim. Egemen'i kurtarmalıyız. Yeter mi?
Tamam.
Hadi. Hadi şimdi ben de hemen içeyim.
Olmuyor.
Yeter, al bakalım. Ha, önümde misin de seni göremiyorum.
Önündeyim ablacığım.
Tamam şimdi Egemen'i kurtarmaya gidelim. Aha bak Carton cat de burada. Şöyle arasından sıyrılalım. He he, bizi görmüyor. Gel Esma, Egemen'in kafesini açar mısın? Çık, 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 çık. Gel gidelim. Hemen kaçalım şöyle gizlice. Üf ya, görünmezliğimiz de gitti. Şimdi ne yapacağız? İçeceği de getirmedik.
Benimki çoktan gitti. Ben ne yapacağım şimdi?
Üf, sen anahtarları açarken gitti zaten. Ellerin gözüktü.
Evet. Hadi ben ikisi alıp gideyim.
İksiri almam. Carton cat orada. <gasps> Olamaz. Haha, benden kaçabileceğinizi zannediyordunuz. Gelin buraya. Aa, dur yapma. Aa! Neredeyim ben? Ya bu ne, yoğurt kovası ve araba var. Olamaz ya, bizi hapishaneye atmış. Egemen neredesin? Gel oğlum. Bizi hapishaneye attı Carton cat oluş, ne yapacağız? Esma hala baygın. Uyandırayım bari. Of Esma uyan. Bizi hapishaneye attı. Kalk. Esma uyandı.
Neredeyim ben?
Hapishaneye atmış bizi. Ne yapacağız ya?
Nerede o ya?
Üf ya bizi artık kurtarabilecek kimse yok ki.
Getirin ellerinizi.
Ya.
Sonumuz geldi artık. <laughs> Merak etmeyin. Ben iyilik meleği, şimdi sizi kurtaracağım. Var sen de mi görüyorsun yoksa ben mi yanlış görüyorum? İyilik meleği geldi.
Ben de görüyorum.
Evet ben geldim, korkmayın. Şimdi sizi kurtaracağım. Bak kalk, kapıyı açtık, gidelim. Yapmamız lazım. <gasps> Olamaz. Carton cat. Etmeyin. Şimdi karton kedi bu aynanın içine alacağım ve bir daha çıkamayacak. Biz ne yapacağız iyilik meleği? İşte siz de o sırada kaçacaksınız. Kaçın. Kaç. Artık gelebilirsiniz. Carton cat diye bir şey kalmadı. Onu aynanın içine hapsettim. Yaşasın, kurtulduk. Hiç mi sevinmedin oğluş? Çak çak çak.
Kurtardı.
Ne yapıyorsun?
Hepinize görüşürüz. Eğer 20 like gelirse part 2'yi çekeceğiz.